Arkadaşlar bugün sizlerle Zula Mobile oynayacağız. Yanımda kardeşim var. Kardeşimle online oynayacağız. Size iyi seyirler diyorum. Haydi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, efsane bir oyun video olacağını düşünüyorum. Türk yapımı Zula. Neredesin ulan sen? Gel buraya.
Ya bizim arkadaş mı?
Arkadaşlar nereye gidiyorsunuz? Nerede bu düşmanlar ya? Yok, düşmanlar yok.
Aha, aha. İleride ileride.
Ne, Allah kahretsin. Öldüm ya, öldüm ya. Arkadaşlar öldürdü beni düşman.
Devam devam. Anam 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 anam.
Böyle bir şey olamaz ya. Murat neredesin Murat? Yardıma gel. Çabuk.
İki kişi var. Üste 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 üste. Vur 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 vur.
Nerede nerede göremiyorum.
Oğlum üstte lan.
Göremiyorum Murat hiçbir şey.
Ben nereden ateş ediyorum oğlum?
Neredesin?
Üste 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 üste.
Şu an neredesin göremiyorum.
Aa, üstte ateş ediyor. Yes. Kafadan vurdum hem de. Tam kafadan vurdum.
Ya öldüm yine Murat. Yardıma gelmiyorsun hiç bana.
Evet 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 evet.
Öldüm.
Evet.
Tamam hadi devam devam. Devam.
Nerede? Aha. Önümde buradalar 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 buradalar.
Allah kız buradalar. Kız.
Kaç kişi bunlar? Kaç kişi bunlar? Neredeler? Oğlum nerede bunlar? Burada gözükmüyor.
Murat yardıma gel Murat.
Neredesin?
Arkadayım. Neredesin sen?
Ben içerideyim.
Öldürecekler beni, yardıma gel.
Lan neredesin sen?
Göremiyorum seni. Neredesin sen?
Oho. Oğlum helikopter var. Dikkat et.
Adamlar burada karşımda, görüyor musun? Sıkıştım.
Ya ben göremiyorum seni.
Yardıma gel bana.
Nasıl geleyim?
De bari.
Neredesin? Neredesin oğlum?
Bak adamım var yanımda, adamım var benim.
Aha aha.
Görüyor musun beni?
Sen hangisisin? Şu merdiveni üst kata çıkanlar sen misin? Ben oğlum aha bak bak.
Öldür onları, öldür onları, öldür onları, öldür onları.
Bu bizim adam mı? Oğlum bu bizim adam lan.
Murat neredesin Murat? Murat canım acıdı Murat.
Ben yukarıdayım. Yukarıdayım ben, aşağıda bir kişi var. Gördüm.
Öldüm Murat, yardıma gelmedin hiç. Öldüm.
Ya.
Düşman beni öldürdü. Arkadaşlar Murat hiç yardıma gelmiyor kardeşim ya.
Ha? Ya ben de öldüm ya.
Arkadaşlar böyle olmaz.
Dur ya. Ben de öldüm. Başlıyoruz arkadaşlar. Başlıyoruz, başlıyoruz, başlıyoruz. O bizim adam. Sen şu musun? Önümdeki...
Benim.
Oğlum sen sayın kaç?
Bu benim, bu benim.
59'lu sen misin?
Evet 59 benim.
Tamam.
Yardıma gel bana, yardıma. Öldürdüler beni.
Ya vuruluyorum. Nerede çekiyor? Ben nerede vuruluyorum ya?
Neredesin?
Kim vuruyor beni?
Neredesin sen? Sen neredesin?
Ben aşağıya gidiyorum. Aşağıya gidiyorum ben.
Sen bu musun? Neredesin?
Ben şeydeyim. Denizin oradayım. Denizin kenarındayım ben.
Gördüm seni. Tamam geliyorum yardıma, bekle. Arkandayım. Geliyorum.
Çık yukarı. Çık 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 yukarıda.
Geliyorum, geliyorum. Geliyorum, geliyorum, geliyorum. Dikkat et. Çömel. Neredesin Murat?
Aşağı iniyorum, aşağıdayım.
Arkasın. Öldürdüm. Bir tane öldürdüm.
O buradalar.
Neredeler?
Oğlum vur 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 vur. Af ya.
Öldüm hadi, öldün, öldün. Neredesin Murat? Murat neredesin?
Ben şeydeyim, içeride. Yukarı doğru çıkıyorum. Gördün mü?
Ya öldüm Murat, öldüm Murat. Yardıma gelmiyorsun hiç.
Neredesin?
Hiç yardıma gelmiyorsun Murat.
Aha aha.
Hiç yardıma gelmiyorsun Murat. Hiç yardıma gelmiyorsun.
Öldüm galiba, yok.
Beni görebiliyor musun? Neredesin sen?
Ben yukarıdayım. Yukarıdayım ben. Yukarı. Gel gel yukarı gel. Yardıma gel. Vuruluyor.
Neredesin?
Ya yukarıdayım, gelsene.
Şu an bir yerden merdivende çıkıyorum, nerede bilmiyorum. Galiba kayboldum.
Galiba düşman da burada, evet. Gördüm.
Ya yukarıda birisi var, kaçıyor işte ya.
Öldüm Murat, öldüm Murat. Öldüm. Öldüm, yapma. Yardıma gel diyorum. Ölüyorsunuz. O adamlar düşmanı bizi öldürüyor.
Kaç kaç kaç. Kim yeniyor? 23 elmas. 23 bak diyor.
Yeniliyoruz.
Kim yeniyor?
Yeniliyoruz. Neredesin ya? Diyorum ki gel diyorum, yardıma gelmiyorsun.
Ben seni bulamadım lan.
Bak arkandayım.
Bakın adamlar nerede?
Bu benim.
Ha, denizin kenarında.
Arkandayım, geliyorum.
Ya denizine geliyor.
Nerede adamlar?
Bulamadım ki. Oğlum içerideler galiba. İçerideler. Dikkat edin, dikkat edin, dikkat edin.
Tamam yürü. Dikkat. Sakin sakin yürü. Sakin sakin. Kimse ölmesin. Kimse ölmesin istiyorum. Savun kendini. Savun. Battal Gazi geliyor. Evet arkadaşlar. Oyun çok güzel gidiyor. Efsane bir video olacağını düşünüyorum. İzlemeye devam. Geber ulan.
Oha burada burada. Sedat yardıma gel. Yukarıda bir adam var. Bana silah.
Nerede?
Bana silah lazım. Silah, silah, silah.
Nerede düşman?
Ya o silahı ben alacaktım işte ya. Evde 93 59 sen misin? Lan kim vuruyor?
O buna manyak mı Murat? Nereye vuruyorsun sen?
Ulan bana mı kim vuruyor?
Mermini boşuna harcama. Nereye vuruyorsun?
Ana bizim adamlardan bir kişi öldü.
Kim öldü? Kim şehit oldu söyle bana. Kim öldü?
Ya vuruluyor. Ya yardıma gelsene, vuruluyorum ben.
Neredesin? Neredesin?
Ha.
Seni gördüm, geliyorum. Bekle.
Yukarıdayım bak, yukarıdayım. Adam var önümde. Vur onu.
Öldüm. Öldüm. Allah kahretmesin, öldüm. Böyle bir şey olamaz, öldüm. Yenildik.
Zafer.
Bitti.
Hı.
Evet arkadaşlar, bir videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bu videoyu beğendiyseniz ve hala kanalıma aşağıdan abone olmadıysanız abone olmayı, bu tür videonun devamı gelmesini istiyorsanız like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. İyi akşamlar. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.